Yepyeni videomdan herkese merhaba. Biber fidesi ekiyoruz arkadaşlar. Karıklarımızı yapıyor Yeşim arkadaşlar. Ben de başlayayım bir yandan.
Baba da başladı yandan.
Bir yandan başla. Şey, dolma biber falan ayrı mı yoksa hepsi ayrı mı? Bunlar altında olmuyor.
Aa.
İlk önce abi şeyler dikelim.
Çilek şeyi mi?
Oo.
Daha sorunun şey ekeceğin zaman bunu da ekebilirsin.
Hı, hı.
Biraz. Götüreyim oraya biber şeyleri. Bağısında da çokmuş. Ben bu kadar az diyor.
Ha, büyük, büyük diyor.
Anne bir yerde durdu.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Bize arka arkadaşlar. İki buçuk sıra yaptık.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Eşim fideleri yaptı. Devam ediyor. Öyle. Annem burada hasta. Annem grip olmuş. Babam da dün domatesleri ekmiş. O da yorgun düşmüş. Domates olmuyor aslında burada.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Eşim biliyor bu işleri.
Ver benim açık olan.
Sen de çekim yapmayı biliyorsun çok güzel.
Görüyor musunuz beni arkadaşlar? Çalışan demir paslanmaz. Babam atasözüyle girmesi gerekiyordu. <laughs>
Ayrıklardan onu nasıl, nasıl kurtaracağız bakalım. Yarın ben sularken daha çok co- coşacaklar onlar.
İşte biz o yüzden kendi bahçemizde yapamıyoruz. Bu sene ot ilacı atacağız. Ayrı kotu yok da bizde de şey var değil mi Mehmet? Neydi o? Çimen, çimen otu muydu? Neydi kız? Fırça fırça çıkıyor. Yoruma yazarsınız. Cansu elinden hiç gelmiyor. Bu kadarı oluyor bizimkilerde. <laughs> Beğenmeyen illaki oluyor ya. Yok eline yakışmıyor. Olsun. Eleştiriye açığız.
Annem kaç gündür grip. Griple savaşıyor. Pazar günü bir şey oldu. Akşam sıtma tuttu. Daha kendini toparlayamadı. Kimisi de kopmuş şeyleri.
Kopuk olanları atıyorum bak.
Aynen.
Baban ikide bir diyor ya, sen diyor gidicisin diyor ya bana.
<laughs>
Sen toprağa bakıyorsun diyor.
Tövbe.
Vallahi öyle diyor, ikide bir öyle diyor. Üçüncü bir şeyi basınca beni sen gidicisin diyor bana. Ben ne diyorum, gidersem sana daha kimse kızmaz. Kendi bildiğine şey yaparsın, sigaranı güzel yine içersin eder.
Babamla annemin kavgasının sebebi sigara. Babam aşırı sigara içiyor arkadaşlar. Yani öyle sigara içmek yok. Birini söndürüp birini yakıyor.
Allah.
Onu, onu mu yapıyordun?
O nerede Mehmet be?
Ben diyorum ne güzel kökü varmış bunun da diyor. <laughs> Allah'ım ya. Ot.
Bu ara dün dişçiye gittim arkadaşlar. Dişimi kırmıştım. En son videomu atacağım inşallah, onu izlersiniz. Dişimi kırmıştım. Dolguydu gerçi. E, altı ay geçmeden yapmıyorlarmış. Aynı hekime gitmem gerekiyormuş. O yüzden ilçeye gitmiştim. Yaptıramadım. on beş gün sonraya randevu aldım bakalım. Yani üçüncü ayda yaptırmışım anne. Düşün yani. Biz kaçıncı aydayız?
Üçüncü ayda mı?
He, daha babamla işte babam dişlerini yaptırırken yeni yaptırmışım ben.
Biz kaçıncı aydayız? Haziran'a gireceğiz işte. Yarın ayın biri altıncı aya gireceğiz herhalde.
Şey, üç ay. üç ay olmuş. üç ay dayandı yani dolgu. Babam sağ olsun. Baba.
He.
Dolguma sebep olan sensin.
Niye?
Cevizleri çok güzel ayıklamışsın.
Niye yapmışlar niye?
Ben de alelacele yapayım dedim işte. Ee, o videomda pide yapmıştık. Pidede hamur kalmıştı işte, mayalı hamur. Dedim ki ne yapayım, cevizli katmer yapayım. Bilseydim yapar mıydım dişime sebep olacağını. Ama o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar. Bol şeker koyuyoruz içine böyle biz cevizli katmerin. Genelde burada yapanlar tuzlu yapıyor onu. İçine hiç e, şey şeker koymuyorlar. Ama ben böyle şekerli seviyorum. Karamelize oluyor şekerde. Diş.
Canan bak Mehmet'in diktikleri dimdik duruyor.
Annem gömüyor beni. Ne yapayım anne? Benimkiler böyle oluyor. Onun elinden geliyor eşimin. Biz daha yeni öğreniyoruz bu bahçe işlerini.
Ne olacak şimdi bunlar böyle hafif yatay olsa tutmayacak mı yani?
Tabii tabii.
Ee,
Şunlara ben şey can suyu vereyim de bunlara
sen vermene de gerek yok. Geçen de benim lahanaları bizim arkamızdan yağmur yağdı ya.
He.
Yapma lan.
Dedim lahanalarıma can suyu oldu.
Muhtoş.
Ay bacaklarım ağrıdı.
Yapmadan diğer yere.
Niye mi bacaklarım ağrıdı böyle dururken?
Bu sene salatalık biber bizde.
Ee, o kadar biber dökmüyor ki ya.
Yani yedin de salçalı kaldı.
Ben biber işine şeyim, en son bostan yaptığım seneler biber falan ekmeği
Yok ya o.
Yani göster bunları.
bırakmıştık. Bizim orada zaten çok sık ot çıktığı için.
Alo. Göster bunlara bahçeyi.
Babam çilek toplamış. Göster baba sen. <laughs> Millet çilekten bıktı artık bizim videolarda.
Cana, Re, Resul bir kaba topla da abi yek daha yesin bari.
Göster diyor. Babam da alıştı artık. Geçen de kurbağayı yakalamış. Kurbağa. Burak da yılan getirmiş diyor dedem. Eşimi göstereyim. Eşimin işi, işçiliği daha iyi. Görüyor musunuz? Yok. Heh, görüyorsunuz. Turkcell reklamları.
Bilmiyorum ben.
Soyudu.
Al bunu.
Böyle işte eşim çok konuşmaklıdır. Maşallah ağzından şeyle laf alıyoruz.
Sonra uyusa
Normal hayatta da öyle, çaktırmayın ha.
onda da soyudu.
İşten gelir çok konuşuruz.
Bu on, onda da.
Konuşmaktan şey olur yani, çenelerimiz ağrır. Kadın milleti de hep konuşmayı seviyor. Erkek milleti de hiç konuşmaz yani. Elinde telefon sağ olsun. <laughs> Gömeyim burada seni. Biberlerimizin de son hali bu. Babam orada patlıcanlar elinde. Annem de can suyunu veriyor. Böyle. Arada cizilerimize sapmalar olmuştur. Onlar da benim sapmalarım.
Leyla canım.
Hani cizide e, sağa sola saptık ya.
Ay.
Onlar benim sapmalarım diyorum.
Olsun be ama bu kadar.
Annemin hiç hali yok. Grip olmuş. Yaz günü grip de hiç çekilmiyor.
Kız grip de değil, ben bu burnum akmıyor.
Grip değil, halsizlik. Ben ona diyorum ki şey tahlil falan ver.
Bir şey bir şey yapmıyor.
B on iki eksikliğinden de kaynaklanabilir.
Belime vurdu. Belime vurdu bir şey.
Hasta yani, vaziyetler kötü annemde. Babamın elinden de geliyormuş. Dün domatesleri o ekmiş. Patlıcanları da babam ekiyor. Bakın çalışıyor Büyükşehir Belediyesi.
Can sularını da aldılar. Artık dik dur, eğilme. Böyle işte. Bizim işler böyle. Köyde yaşıyorsan bir toprak buldu mu bir şeyler gömeceksin. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Burak da gelme saati geldi. Hava da bulutlu. Yağdım yağacağım diyor ama yağmıyor. Dün de böyleydi. İşte fasulyelerden de daha önce hiç patlayanlar yok. Şöyle eşelensek aslında. Ben lahana ekerken şeydi. Annem ne tarafa ekti acaba ki? Heh, bir tane buldum arkadaşlar fasulye. Şöyle size göstereyim. Çıkacak ya. Çok tatlılar. Şuna baksanıza. Nimetleri Allah'ın nimetleri. Mucizeler bunlar, mucizeler. Allah'a inanmayanlar şunları görse, zaten görüyorlar da inanmak istemiyorlar. Şuna baksanıza ya. Bunu hiçbir güç yapabilir mi böyle? Gerçekten. Çok güzel. Toprakla uğraşmak insana huzur veriyor. Hele de yaptığın şeyin karşılığını alırsan. Bu da ceviz ağacımız.